Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Cisco'da V LAN oluşturmayı, ağdaki bilgisayarları V LAN'lara atamayı ve aynı zamanda ağdaki bilgisayarların D H C P üzerinden otomatik I P almasını sağlayacağız. Öncelikle switch'imize bağlanıyoruz. Enable modumuza geçiyoruz. Configure terminal diyoruz ve V LAN'ımızı oluşturuyoruz. Burada V LAN'ımızın ismini belirliyoruz. Örneğin ben buna V LAN onuma A grubu diyorum. V LAN onumuzu oluşturduk. Şimdi V LAN yirmiyi belirtelim. V LAN yirmi name B grubu olsun. Şimdi bacaklardaki bilgisayarlarımızın altına V LAN on, V LAN yirmi kısmında yazdım. Sol taraftaki A bilgisayarını V LAN yirmiye dahil edeceğiz. A bilgisayarını V LAN ona dahil edeceğiz. <clears throat> Interface Fast Ethernet sıfır bir bacağımıza bağlanıyoruz. Buradaki bilgisayarımız sıfır bir bacağında çünkü. Sizde bu gözükmeyebilir. Bunu Options'tan Preferences dedikten sonra Always seçeneğini tıkladığımızda bu bacaklar görünür. Devam edelim. <clears throat> Switch port mode access ile access'imizi aktif hale getiriyoruz. Switch port access V LAN on diyoruz ve A bilgisayarını V LAN ona dahil etmiş oluyoruz. B bilgisayarını V LAN yirmiye dahil edeceğiz. Bunun için sıfır iki switch'teki sıfır iki bacağına bağlanmamız gerekiyor. Interface Fast Ethernet sıfır iki bacağımıza bağlanıyoruz. Access'i aktif hale getiriyoruz ve hangi V LAN'da olacağını belirteceğiz. Ve B bilgisayarımızda V LAN yirmiye dahil ettik. Şimdi bilgisayarların e, D H C P'den otomatik I P alabilmesi için e, router'a bakan bacağını, yani sıfır üç bacağına e, trunk yapmamız gerekiyor. Bunun için sıfır üç bacağına bağlanıyoruz. Switch port mode trunk diyoruz ve buradaki işlemimiz bitiyor. Diğer switch'imize gelelim. Yine aynı işlemleri yapacağız burada.
C bilgisayarını V LAN ona dahil edeceğiz. Bunun için öncelikle V LAN onumuzu oluşturuyoruz. V LAN onumuza A grubu demiştik. İsmini A grubu olarak tekrardan bu switch'te de veriyorum. D bilgisayarına V LAN yirmi demişiz. V LAN yirmiyi oluşturacağız şimdi de. V LAN yirmiye de B grubu dedik. İsmini belirledik. Tekrardan router'a bakan bacağımıza trunk işlemini gerçekleştiriyoruz. Pardon. Öncelikle bilgisayarların <clears throat> V LAN'larını belirleyelim. Interface Fast Ethernet sıfır iki bacağımızdaki C bilgisayarını V LAN ona dahil edelim. Switchport mode access diyoruz. <clears throat> Switchport access V LAN on diyoruz ve C bilgisayarı V LAN ona dahil oluyor. Şimdi sıfır üç bacağındaki D bilgisayarımızı V LAN yirmiye dahil edelim. Access modumuzu aktif hale getirdik. Hangi V LAN'da olacağını belirleyelim. V LAN yirmi. Tekrardan router'a bakan bacağımıza trunk işlemini gerçekleştiriyoruz. sıfır dört bacağımıza. Switch port mode trunk diyoruz. Ve buradaki işlemimiz de bitti. <clears throat> D H C P olayını yapacağız. D H C P yapabilmemiz için öncelikle sıfır sıfır bacağını ikiye bölmemiz gerekiyor. İki farklı V LAN olduğu için. Burada V LAN'ların I P'lerini belirleyeceğiz. Interface Fast Ethernet sıfır slash sıfır nokta bir diyoruz. Burada kapsülleme olayı yapacağız. Bilgisayar V LAN'ların I P'lerini belirlemek için. Encapsulation <clears throat> dot bir Q on, yani V LAN onumuzun I P'sini belirleyeceğiz. Enter'a basıyoruz ve I P <clears throat> adresimizi veriyoruz burada.
Ve altı A maskesini veriyoruz. V LAN onumuzun kapsülleme olayını yaptık. Ve şimdi V LAN yirmi için <clears throat> I P'mizi verelim. Bacağı ikiye bölmüştük. Birincisi sıfır nokta birdi, ikincisi sıfır nokta iki. Kapsülleme olayını yap-, olayını yapacağız. Yani I P'mizi belirlemek için V LAN yirmi olduğunu belirtiyoruz burada. I P adres iki nokta bir ve altı A maskemizi belirliyoruz. <clears throat> Şimdi D H C P kuracağız router'ımıza. Bunun için öncelikle sıfır sıfır bacağımızı aktif hale getiriyorum ben. No shutdown diyerek router'ımızın bacağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada da yeşil yandı belirtiyor zaten. Şimdi I P'lerimizi belirleyelim. D H C P yapıp <clears throat> I P D H C P pool V LAN on. V LAN on adresimizin <clears throat> network'ünü belirleyelim. bir nokta sıfır. <clears throat> Şimdi default geçiş adre-, geçiş adresimizi belirleyelim. Default router yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir diyoruz. Ve D N S server'ımızı belirtiyoruz. sekiz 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 diyorum ben. V LAN onumuz için D H C P'yi gerçekleştirdik. Şimdi V LAN yirmi için <clears throat> D H C P'mizi yapalım. I P D H C P pool V LAN yirmi. <clears throat> Network'ümüzü belirleyelim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta sıfır altı A maskemiz nokta sıfır. Default router değerimizi belirleyelim. I P'mizi. D N S server'ımız. Evet, D H C P'yi yaptık. Bakalım bilgisayarlarımızın D H C P'den I P almasını isteyeceğiz. Evet. A bilgisayarına bir nokta iki I P'sini verdi. V LAN yirmide olan bilgisayarımıza iki nokta iki I P'sini belirledi.
Evet. Gördüğünüz gibi <clears throat> D H C P'den otomatik I P almasını sağladık. Haberleşmeleri denetleyelim. İlk yayında broadcast yayını yaptığı için <clears throat> hata verebilir. İkinci defa deniyoruz. Gördüğünüz gibi olumlu haberleşmeyi sağlıyor. Aynı V LAN'da olduğu için ilk haberleşmede direkt sağlıyor. Bugünlük dersimiz bu kadar. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. İyi günler.